Müslümanlar, Sultan Abdülhamid Han dedemiz cennet mekan aleyhir rahmetu vel gufran, Osmanlı'yı son dönem hasta adamı 33 sene ayakta tutmuş bir siyaset dehası. Haydarpaşa tren istasyonundan Medine-i Münevvere tren istasyonu kurmuş. Haydarpaşa'dan trene binenler Medine-i Tahira'ya kadar gidiyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'sine girildiğinde trenin raylarına vuran o demirlerin birbirine sürtmesinden, vurmasından oluşan sesten dolayı Allah Resulü aleyhisselam rahatsız olur diye tren raylarına keçe döşemiş Sultan Abdülhamid. Aman tren oradan sessiz geçsin ki Hazreti Muhammed aleyhisselam rahatsız olmasın demiş. O istasyonun kurulmasında çalışan işçiler Medine haremine girince demişler ki, yahu burası Resulullah'ın toprakları. Burada boş konuşmak olmaz. Burada malayani olmaz. Biz şimdi demir ver, çekiç ver, çivi getir, kürek getir. Bunları konuşacağız, dünyalık işler. Kodlama yapalım. Ray getir demek, Subhanallah demek olsun. Çekici ver, la ilahe illallah olsun. Efendim çiviyi getir, hasbunallahi ve ni'mel vekil olsun. Her birine bir kodlama yapmışlar. Subhanallah. Çırak çekici getirmiş ustasına. Böyle edebe riayet etmişler. Böyle edebe riayet etmişler. Osmanlı öyle hizmet etmiş o topraklara. Allah rahmet etsin. Kadir Topbaş abi İstanbul Belediye Başkanı iken peygambere bu kadar hürmet eden Sultan Abdülhamid'in kapısının önünden, o Divan Yolu Caddesi'nden, Beyazıt'tan Sultanahmet'e inen o cadde üzerinde Sultan Abdülhamid Han'ın kabri. Oradan da tramvay geçiyor değil mi Müslümanlar? Oradan tramvay geçiyor. O hattın üzerine, Abdülhamid Han'ın kabrinin olduğu hattın üzerine belli bir bölge keçe döşediler. O ki sen peygambere hürmet ettin, sen hürmete layık adamsın dediler. Ama birilerini rahatsız etmiş olacak ki o keçeleri söktüler oradan. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Müslümanlar bizi İslam'ın ahlakıyla tezyin etsin.